Ey Ademoğlu, sen bana dua ettiğin ve ümit var olduğun müddetçe ne amel yaparsan yap, senin günahını bağışlayacağım ve hiç umursamayacağım. Devam ediyor. Ey Ademoğlu, senin günahın semanın uçlarına kadar ulaşsa, sonra desen ki ya Rabbi ben senden bağışlanma diliyorum. Ben senin günahlarını bağışlayacağım ve asla umursamayacağım. Devam ediyor bakın. Ey kullarım, siz bana yeryüzündeki toprak adedince günahla gelseniz, buranın altını çizin, bu çok önemli bir kaide. Bununla birlikte bana şirk koşmadan benim huzuruma geldiyseniz ben de sizi yeryüzündeki toprak adedince mağfiretle karşılayacağım. Kul ne yapıp ne edip tevhidini azami derecede korumalıdır. İmanına zulüm bulaştırmadan Allah'a varmanın yollarını aramalıdır. Bununla yanmalıdır. Bunu edebiyat olarak yapmayacak. Dualarda ne kadar Müslüman olarak ölmek içten içe istediğimiz bir şey, hepimiz burada kendimizi muhasebe edersek hepimiz ortaya çıkarız. Dolayısıyla bununla yanıp tutuşmamız lazım ya. Eğer tevhidle Allah'ın huzuruna varırsak, imanımıza zulüm bulaştırmadan oraya gidebilirsek, Allah'a kavuşabilirsek vallahi gerisi kurtuluş. Bir şekilde kurtuluş. Muhakkak ki Allah'ın rahmeti bizi kuşatacak. Yani bunu böyle bilelim, ne yapalım ne edelim, tevhidimizi zedeleyecek. İmanımıza zerre kadar bile zararı olacak her türlü söz, davranıştan hem kendimizi, hem eşimizi, hem çocuklarımızı, hem kardeşlerimizi koruyacağız elimizden geldiğince.